Elektrikli denge teknolojisinin mucidi Segway, hayatının büyük bir kısmını marinada geçiren deniz ve yat tutkunlarını da unutmayarak onlara kolaylık sağlayacak olan Segway Mini Pro'yu geliştirdi. Segway'in iki bin on beş yılında piyasaya sürdüğü Ninebot by Segway Mini Pro'yu firma yetkilisi Cüneyt Albayrak'tan dinledik.
Marinalar büyük alanlar. Marinalarda yorulmamak için bu ayağımda görmüş olduğunuz aletle gezeceğiz. Şimdi bu aletin özelliklerini firma yetkilisinden dinliyoruz. Merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin. Ee, hemen cihazımızı anlatalım. Cihazımız Segway Mini Pro. Ee, Segway'in en son üretmiş olduğu kişisel bir taşıyıcı. Ee, üç buçuk, iki buçuk saatte hızlı şarj olabilen, o şarjda da otuz kilometre mesafeyi çok rahat gidebilen kişisel bir taşıyıcıdır. Ee, aynı zamanda bir eğlence aracı da diyebiliriz.
Cihazı diğerlerinden ayıran en büyük özelliği ise Bluetooth bağlantısı sayesinde telefonla uzaktan kontrol edilebilmesi.
Şimdi telefonla cihazı senkronize ediyoruz.
Evet, e, Bluetooth bağlantısı yaparak cihazımı eşledim.
Evet.
Ee, bu şekilde cihazımla ileri geri hareketler yapabiliyorum. Mantığı da şudur, e, cihaz full şarjda otuz kilometre mesafeyi çok rahat gidiyor.
otuz kilometre.
Evet, otuz kilometre menzili vardır. E, beş kilometre bindim. Deve daha fazla kullanmak istemiyorum, yürümek istiyorum. Taşımamak için telefonumla, elimle manuel bir şekilde. Bir follow me diyemem bunun için ama elimle bu şekilde manuel şekilde cihazımı kontrol edebiliyorum.
Rağbetin oldukça yüksek ve marka için önceliğin güvenlik olduğunun altını çizen Albayrak, bu denge aracının fiyatının ise üç bin altı yüz T L olduğunu belirtti.
Yeni bir ürün Mini Pro. Ee, şu an satışta. Biz de firmanın Türkiye distribütörüyüz Roboto Teknoloji olarak. Şu anda fiyatı da üç bin altı yüz T L'dir.
İlgi nasıl?
Gayet iyi. Gayet iyi. Memnunuz.
Peki bunun hoverboard'dan farkı ne?
Ee, Segway hoverboard üretmedi çünkü güvenli bulmuyor. Herhangi bir tutangaç yok. Ee, ve se-, e, hoverboard üreten, e, doğru bir firma da yok açıkçası. Segway bunun yerine Mini Pro'yu üretti. Daha güvenli, işte lastik çapı on buçuk inç, şişme tekerlekleri olan tam bir ulaşım aracı diyebilirim.